on beş Eylül iki bin yirmi üç günü Mersin ili Toroslar ilçesi Karaçoban köyündeyiz. Karaçoban Deresi civarında Nisan ayında, evet, buraya çok sayıda servi ağacı ekmiştik. Adaça Hatıra Ormanı olarak. Kim ekti bunu? Ee, Adaça Doğa Grubu Çağan'ın başkanlığında.
Adaça Doğa Grubu.
Ee, Adaça Doğa Grubu Bahçeşehir Koleji geçen sene iki C sınıfından oluşan arkadaşlardı. Çok sayıda servi ektik. Bunların büyük çoğunluğu tuttu. Bir kısmı kurudu doğal olarak. Çağan'la servileri görmeye geldik. Suladık. Ee, bir kısmının e, tekrar dibine şeyler ektik. E, düzelttik. E, dayak koyduk. Evet, onları çaktık.
Dayak yedik.
Ee, evet, dibine ağaçları bağladık. Düzelttik eğri olanları. Evet, bu sene inşallah Mart ayında daha çok, belki yüzlerce buraya değişik fidanlardan, belki yüzlerce e, Mersin Orman İşletmeden alacağımız fidanları Şubat-Mart ayında tekrar dikeceğiz.
Belki binlerce.
Burası gördüğümüz yer olduğu gibi Adaça Hatıra Ormanı olacak inşallah, büyüyecek. Şu anda bir kısmını görüyoruz. Bunların kuruyanlar var. Bu kurumuş mesela. Hemen burada tekrar o tutmuş fidan. Bunlar yan yana görüyorsunuz. Evet. Fidanlar tutmuş büyük ölçüde. Bunları tekrar bir bakımını yapacağız. Yakında tekrar arkadaşlarıyla Çağan'ın gelecek bir kısmını böyle yatanları kaldıracağız. Düzelteceğiz. Evet. Çok sayıda burada fidan dikmiştik. Görüyorsunuz. Büyük oranda tutmuş.
Doğa bekçiyle değil sevgiyle korunur.
Evet.
Karagöm dostlukta aynı zamanda doğada da belli olur.
Evet. Şimdi Çağan söyle bakayım. Çağan güzel bir şeyler söyle. Şöyle tut. Söyle Çağan. Evet, doğa.
Adaça Doğa Grubu olarak şu anda bir tane e, şey yok değilmiş.
Heh. Şu şu tuttu.
Adaça Doğa Grubu olarak
Evet, söyle sloganları söyle.
doğa bekçiyle değil sevgiyle korunur. Aslan yattığı yerden aynı zamanda doğayla doğayla iç içe olduğunda daha temiz olur.
Evet. Evet.
Ve aynı zamanda insanın sevdiği şey aynı zamanda doğa olmalıdır.
Evet. Çöplerimizi doğaya atmıyoruz. Değil mi oğlum?
Doğru.
Doğaya çöplerimizi değil, sevgimizi bırakacağız.
Mesela ben öpüyorum.
Evet. Çağan çok güzel doğacı mesajlar veriyor. Grubu Adaça'da gittikçe büyüyecek. Çöp etkinliği yapacak inşallah yakında belediyelerle filan. Yerel belediyelerle.
Ee, doğayı koruyoruz. Doğaya sahip çıkıyoruz. Evet, güzel, yakında burada bir Adaça koruluğu olacak inşallah. Burada çok,
Bazen bank falan yetiştiririz inşallah.
evet, değişik değişik bu Mart'ta, Şubat'ta buraya ağaçlar dikeceğiz inşallah. Şu an teşekkür ediyoruz.
Aynı zamanda bank falan da koyacağız.
Evet, sana teşekkür ederiz. Evet, buraya diyor oturma bankı falan da koruz diyor Çağan. Evet, duyuyorsunuz.
Bir de çitlerle çevirsek güzel olur.
Etrafını çitlerle çevireceğiz. Zaten çevrilmiş Çağan. Evet, çok harika bir yer. Aşağıda hemen bir şelale var. Şelale. Daha aşağıda iki üç tane şelale var. Hemen aşağıdan da sular şu anda az ama dere hemen hemen bayağı kurumuş. Çok az bir su var. Ee, Karaçoban Deresi üzerinde burada üç dört tane şelale var. Müthiş bir görüntü var burada.
Buradan da inebilirsiniz.
Evet, buradan ineriz diyor Çağan. İniyoruz. Fidanların bir kısmı kurudu dedik. Evet, görüyorsunuz. Şurada da yine bir kuruyan fidan var. Bu fidan canlı. De, dibine bir tane bunu dayak yapacağız. Sopa dikeceğiz. Bu çok sağlam duruyor. İşte değişik değişik. Evet. Fidanlar. Buradaki de sağlam duruyor inişteki. Çağında levhasını dikmeye çalışıyor.
Oraya koy.
Evet, dikilen sedirlerin bir kısmı da tutmuş gördüğünüz gibi.
Dede oraya dikme.
Evet. Şimdi Adaça Hatıra Ormanı'nı yavaş yavaş terk ediyoruz. Bu diktiğimiz sedirler, selvi ağaçları, serviler, evet.